8'de Sağlık'ta şimdi farklı bir konuğumuz var. Şahin Tuna Vardar, kendisi iş insanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrardan.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İzmir'den geliyorsunuz.
İzmir'den geliyorum.
İzmirli izleyicilerimize buradan sevgiler gönderelim. Hem de bir taraftan da memleketimiz değil mi?
Evet ya, memleketimize, hemşerilerimize sevgiler, saygılar, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim dedim.
Oh ne güzel oldu.
Duygulandım. Aa, yerim vallahi, İzmir'im benim.
<laughs> Bugün de malum hijyenden, temizlikten, iyi hissetmekten bahsedeceğiz.
Hı hı. Özellikle de ben şunu sormak istiyorum. Şimdi hep temizlik deyince aklımıza hep hanımefendiler algı olarak gelir ama şimdi bir beyefendiyle konuşuyoruz temizliği ve öyle hassas bir dönemden geçiyoruz ki malum tüm dünyada oluyor
Evet, aynen öyle yani.
Pandemi dönemi.
pandemi döneminde. Bunda neler hep söylüyoruz ama sizden de bir bilir kişi olarak bunları anlatmanızı istiyoruz. Nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Tabii ki de. Şimdi temizlikte erkeklerin dikkat etmesi en güzel, en sağlıklı olaylardan biri ürünün bitkisel olması, doğal olması, organik olması. Bu Türkiye'de şu anda erkeklerimizin daha çok buna dikkat ettiğini görebiliyoruz istatistiklere bakarak. Burada en doğal ürünleri kullanarak evinde doğru temizliği saatlerce zaman ayırmadan kolay bir şekilde yapabilirler. Bu ürünün temizlik ürünlerindeki bitkisel ürünlerdeki olay şu: fazla sulandırma yaparak daha çok temizlemesi, sık sık temizlemesi, 2 günde bir, 3 günde bir temizlik yapıldığında ürünler daha iyi temizleyebilir.
Yani kadınların hep şöyle bir alışkanlığı vardır. Evde bir gün temizlik günüdür, haftada birdir bu da. O gün böyle evdeki herkes dışarı gönderilir.
Evet.
Haydi bugün ben evde temizlik yapacağım diye.
Evet. Aslında
Dolayısıyla dip köşe böyle girilir. Bir haftada onun üzerinde hani şey yapılır, oturulur.
Şahin Bey çok enteresan bir şey söyledi.
Farklı bir şey.
şöyle
İstatistiksel olarak hani erkekler daha...
daha fazla,
Evet.
Allah Allah, ilginç.
daha yani dikkat ediyorlar temizliklerine. Kadınlar kendine bir gün belirliyorlar. 15 günde bir ya da 2 haftada bir ya da bir haftada bir diye. Bunları aslında belirlememek gerekiyor. Zaten pandemi dönemi olduğu için pandemi döneminde de mikroplar daha çok şey yapıyor, gelmeye başlıyor. Bunu erkekler 3 günde 4 günde bir temizlik yaptıklarında daha iyi bir temizlik elde ediyorlar. Aynı zamanda bitkisel ürünlerde dezenfektan olarak kullanıldığı için kesinlikle pandemi sürecinde böyle mikroplara gerek kalmıyor.
Temizlik malzemelerinin detayına girelim o zaman. Nedir farkı bu sizin anlattığınızın?
Bu ürünlerin farkı nedir? Temizlik ürünlerindeki en büyük fark evimizde kedimiz, köpeğimiz, hayvanlarımız olabilir. Bunlara karşı kullanılan kimyasal ürünler bunlara çok bir şekilde zarar veriyorlar. Bunu biz bitkisel ürünlerle yaptığımızda bunların hiçbir şekilde zarar görmüyorlar. Görmedikleri için daha sağlıklı bir düzen olmuş oluyor. Koku falan da üretmiyor. Koku da üretmediği için daha sağlıklı bir şekilde devam ediyor.
Ya eskiden kullandığım su çamaşır suları sonra bu özellikle karantina sürecinde bir kıymete bindi biliyorsunuz. Hani çamaşır suyu mikrop öldürüyor diye her yeri çamaşır
Çok.
Aynen.
suladık ama doğru söylüyor. Evimizde kedimiz köpeğimiz yere yapışıyor, kendini temizliyor.
Dışarıdan aldığım çikolatayı bile sabunla şeyle yıkadık poşetini ya. <laughs>
Aynen küçük bebekler var işte emekliyorlar falan, dikkat etmek lazım.
Kesinlikle.
O anlamda doğru ürünü seçmek de önemli.
Tabii.
Kesinlikle. Pandemi döneminde doğru ürünü seçmek de aslında çok zor. Çünkü çok çeşit var piyasada. Bunu en iyi şekilde işte takip ederek, işte araştırma yaparak, ürünün nerede üretildiği, nasıl yapıldığı, bunların da sürekli analizin edilmesinden sonra ürünü kullanılabilmesi daha önemli diye düşünüyorum.
Bir şey sormak istiyorum. Bu temizlik malzemelerinin sağlığa zararı var mıdır?
Temizlik malzemelerinin sağlığa zararı çok fazla vardır.
Ki üzerinde de yazar zaten tabii elle temas filan.
Kesinlikle. Zaten üstündeki logolardan da anlaşılacağı gibi çocuklarınızdan uzak tutunun yazıyor. İşte kimsenin elleyemeyeceği bir yerde saklamanız gerekiyor. Bunu kokusuyla bile insanın ciğerlerini şey yapabiliyor, rahatsız edebiliyor.
Ama sizin bahsettiğiniz ürünler daha farklı ürünler.
Benim bahsettiğim ürünler evet bitkisel olan ürünler, daha farklı organik olan ürünler. Bunları kendilerimiz de yapabiliyoruz. Evimizde annelerimizin, babalarımızın bizden bize kalan ürünleri bunları da kullanarak, bunların nasıl yapıldığını anlayarak ve bunları araştırarak daha iyi bir sonuçlar alabileceğimize inanıyorum.
Evet.
Bitkisel derken hangi bitki, yani nedir içeriği?
Bitkisel derken şöyle Himalaya tuzu, ağaç reçinesi, işte sodası, suyu bunları karıştırdığımızda konsantre ürün elde ediyoruz. Bunları sulandırdığımızda işte 1'e 10, 1'e 5 olarak kullandığımızda evdeki hem temizliğimize hem de dezenfektan olarak kullanabiliyorsunuz. Doğal dezenfektan olarak, alkolsüz. Alkollü dezenfektanlar da mikrobu öldürdüğünü söylüyorlar ama bunlar insanda çok kalıntı yapıyor. Ciğerlerinde olsun, beyinde olsun çok hasarlar bırakıyor. Siz mesela bir gün boyunca dezenfektan kullandığınızda elleriniz kuruyor. Kuruduktan sonra beyninizde bir değişik şeyler, o sinyaller meydana geliyor. Bunu da ciğerlerinize kadar vuruyor yani bu konuda.
Dolayısıyla bunların bitkisellerini seçmek lazım ama tabii ki aynı zamanda bunun da mikrop öldürücü bir özelliği olması gerek,
Değil mi?
Bir olması gerekiyor, aynen.
değil mi? Hı hı. Çünkü bazı kadınlar da vardır, beni izleyenlerden teyit edenler olacaktır. Hani o çamaşır suyu değmeden, o koku duyulmadan temizlik yaptım denmez.
Temizlik olmuyor.
Şöyle bir oturacak ve her yeri bir çamaşır suladım, işte kapı koluna kadar sildim falan durum.
Temiz kokuyor diye bir jargon vardır. Değil mi?
Temiz kokma durumu işte çamaşır suyu kokusu.
Kesinlikle.
<laughs>
Şimdi biz o bayanlarda ve erkeklerde bazı...
Nasıl dönüştüreceğiz onları mesela?
Evet, şu anda üstünde Ar-Ge olarak çalıştığımız konulardan biri.
Şu an böyle yumuşak kokulu. Değil mi?
Çok güzel bir konuya değindiniz. Şimdi çamaşır suyu kokusu ve çamaşır suyu insanda müthiş bir şekilde nasıl diyeyim size, bilinçaltımıza yerleşti.
Bilinçaltımıza yerleşmiş bence.
Biz o bilinçaltını oradan almak için bitkisel ürünleri daha çok kullanmaya teşvik ediyoruz ve daha çok reklamları daha izlemeye çalışıyoruz.
Belki bu sayede beyleri de biraz daha davet edebiliriz hani bu işin içerisine.
Kesinlikle davet edilmesi gerekiyor. Çünkü bu çamaşır suları insana çok büyük bir şey yapıyor, yani sıkıntı veriyor. Böyle olduğu için de kesinlikle reklama daha çok ağırlık vermemiz gerekiyor.
Sen hangi ürünleri tercih ediyorsun Şenol? <laughs>
Ben bana söyleniyor, ben alıyorum ürünleri. <laughs> Ama sevgili Şahin Tuna vardır.
Anladım, böyle tercih ediyor. Hanım tercih ediyor.
Tabii.
<laughs>
Ama şimdi Şahin de bahsettiği ürünlere bir ilgi alakam arttı. İşte reçine dedik, ne dedik?
Su dedik, Himalaya tuzu dedik, soda dedik, sirke dedik.
Su dedik, Himalaya tuzu dedik, soda dedik, sirke dedik.
Aynen.
Doğal yollarla elde edilen, evet.
Doğal yollarla bunların karıştırılmasından çıkacak olan temizlik ürünü çok temiz, yani çok dezenfektan ağırlıklı oluyor ve çok sağlıklı.
Harika.
Peki beyler nasıl temizlik yapmalılar? Bunlar hani?
Beyler şöyle temizlik yapmalılar. Hazırlamış olduğu ürünü kovaya döküp kovayla temizlik yapabilirler. Aynı zamanda kovasını, bezini alıp içinde yıkayıp yıkadıktan sonra silebilirler. Koltukları, camları, pencereleri. Bunlar tamamen doğal olduğu için hiç de koku yok.
Yani <laughs>
<laughs>
Bakın o rahatsız olduğunuz çamaşır suyu kokuları yok.
şimdi mesela şeyi söylerken çok güzel, hani bezi alıp hani orayı silmek, kendimi hayal ettim orada.
Ben de eşimi hayal ettim.
Yani şimdi hani yer süpürmüşümdür, silmişimdir de hani bez alıp hani bu
Kesinlikle. Aslında güzel bir şey. Hem insanı rahatlatıyor hem de psikolojik olarak da daha güzel şeyler meydana çıkıyor.
yani.
Peki bu ürünleri sulandırarak mı kullanıyoruz yoksa kendi
Sulandırarak kullanırsak daha iyi etkisi olur.
Hı hı.
Çünkü reaksiyona girdiğinde mesela doğal ürünler suyla reaksiyona girdiğinde daha doğal oluyor ve dezenfektan etkisi artıyor.
Peki özel bir soru.
Tabii ki de.
Kendin yapıyor musun evde temizlik?
Kendim yapıyorum. Odamı kendim temizliyorum.
Peki kaç günde bir?
Her gün.
Her gün.
Her gün.
Oo, bayağı titizsin o zaman.
Evet. Titizlik de aslında değil. Oturduğum yeri temizliyorum. O kadar sadece.
Yaşam alanı. Aslında doğru söylüyor. Temizlik yani her gün
aslan yattığı yerden
Yerden
yaptı, her gün temizlik yapıyor dediğimiz zaman
belli olur sözü?
kesinlikle.
titiz deniyor. Halbuki doğrusu o, her gün temizlenmesi gerekiyor.
Aynen.
Çünkü her gün dışarıdan bir etken olarak geliyoruz dışarıya.
Çok da güzel oluyor. Hiç tozlanmıyor aslında her gün temizlik yapıldığında. Bazen 2 günde bir yapıldığında 5 dakikamızı falan alıyor. Tabii biz bu işte birazcık şey olduğumuz için, profesyonel olduğumuz için nasıl ne yapıldığını hemen biliyoruz.
Değil mi? Bir de o tarafı da var. <laughs>
Hanımlar da bu programdan sonra eminim benim de <laughs> yine Aylin biraz daha bu konuğumuzu davet edelim diyeceklerdir ve beyefendiler ertesi sabah bu televizyonun karşısında oturtup bakın artık beyler de temizlik yapıyor ve
Evet.
Evet.
anlatılıyor diye <laughs> anlatacaklardır diye düşünüyorum.
Şimdi bu ürünlerle ben bir deneyeceğim. Kendim bir deneyeceğim.
Kesinlikle.
Yani
Süper.
Evet.
söz veriyorum, deneyeceğim.
Cezbedici oldu yani.
Bir dahaki sefere de şeyi söyleyeceğim. Denedim, yaptım. Yorumlarını bizzat kendim anlatacağım kesinlikle.
Evet. Kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Size bunu tavsiye ediyorum.
Tamam.
Peki ürünlerde şey ayrımı var mı? İşte yüzey ayrı, işte
Hayır, hayır. Hiçbir şekilde yok. Bu ürünlerdeki en güzel şey bu ürünlerdeki ayrımın olmayışı. Yani bir Kapı silebilirsiniz, yer silebilirsiniz, mutfaktaki bulaşıklarınızı yıkayabilirsiniz, makinenize koyabilirsiniz, çamaşırlarınızı, beyazlarınızı, renklerinizi yıkayabilirsiniz.
Ha, her alanda var.
Hiçbir şekilde tabii tek ürünle her
Ben yüzey her şeyi yapıyoruz.
Bak, kadın biliyor, bunu sordu direkt.
şeyde. İşte buradaki olay tek ürünle her şeyi yapabilmek önemli olan.
Süper ya. Bu çok daha özel bir
Çok
Evet.
şey oldu
ilginç oldu.
İşte o yüzden bu kadar da kolay.
şimdi.
Kafa gitmiyor.
O yüzden beyleri davet ediyor.
Evet.
Wow.
Hani kolay artık öyle şaşırmazsınız.
Tamam. Ekonomik anlamda da iyi bir tarafı var o zaman bunun.
Kesin.
Kesinlikle ekonomik anlamda da yani direkt
Bakın direkt bu taraftan da. Peki.
Tabii o da <laughs> ekonomik.
ekonomik anlamda da çok maliyetleri sıfıra indiriyorsunuz. Bir kere alıyorsunuz, sulandırıyorsunuz. Sulandırdıktan sonra bir ay, 2 ay boyunca devam ediyor bu temizlik ürünü.
Harika.
Ve zaten sürekli temizlenen yerde kirlenmiyor. Kirlenmediği için de beyine temizleme algısı gitmediği için daha popüler oluyor ve daha güzel oluyor.
Süper ya.
Vallahi çok teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Özellikle bu anlaşılır güzel anlatımınız için ve beyleri de bu
Çok teşekkürler gerçekten Şahin.
Ben teşekkür ederim.
konunun içine kattığınız için, teşvik ettiğiniz için,
Teşvik ettiğiniz için de.
Ben teşekkür ederim.
cezbedici şeyler söylediğiniz için. Eminim ekranları başındaki izleyicilerimiz de evet hayat müşterek, hep beraber temizlik, hep beraber hijyen diyorlardır.
Hatta bunu çocuklarımıza dahi aşılayabiliriz. Evimizde çocuklarımız varsa ağaç yaşken eğilir.
Kesinlikle. Ağaç yaşken eğilir. Onlar da kendi odalarını temizleyerek başlayabilirler değil mi?
Kesinlikle. Aynen.
Herkes kendi olduğu yeri zaten temizlese işte hanımların bu temizlik günleri ortadan kalkar. Daha sık
Kalk.
Evet.
temizlik olur <laughs> diyorum efendim. Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim tekrardan.
Çok teşekkürler.
İş insanı Şahin Tuna Vardar bizlerleydi. Hem doğallık, yani şu doğallığı aradığımız dönemde hem de hijyenin daha da ön plana çıktığı dönemde yeni nesil doğal temizlik ürünlerinden bahsetti. Biz de merak ettiğimiz her şeyi sorduk. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Bizden ayrılmayın.